Evet değerli izleyiciler, Tuz Gölü turnuvasında Hacıbektaşlı Kadıncık'a karşı üçüncülük maçı ikinci yarıda sizlerleyiz. 0-0'lık eşitlik var. Tekrardan hatırlatmış olalım. Bizleri yalnız bırakmayan taraftarlarımıza ve ekranları başında bizi izleyen siz değerli izleyicilere buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Özer uzaktan bir şut denemesi. İsabet gelmiyor o şuttan.
Hadi.
Şimdi Abdurrahman enfes bir pas ama kalesinde Kudret mükemmel bir kurtarış yaptı değerli izleyiciler. Furkan verdi pasını Abdülkadir.
Bravo, biz de çok havadan.
Onur. Şimdi Furkan verdi pasını. Müdahalesi var Kadıncık defansının. Tekrardan uzun bir top geldi. Karşılayan Abdülkadir oldu.
Orada yok, orada.
Şimdi Nurullah. Arda. Ali'nin uzun pası o noktada Bülent. Durmuş'un pası Furkan. Veysel geriye bıraktı. Hikmet. Tekrardan uzun bir top. İki tarafta olabildiğince uzun toplarla oynuyor değerli izleyiciler. Ama bu topların birçoğu takım arkadaşları ile buluşmuyor.
Evet. Durmuş. Taca çıkıyor o top. Şimdi Recep. Sıyrıldı rakibinden Recep. Bir çalım daha. Enfes bir pas. Ali çekti vurdu ama kalesinde Kudret. Oğuz. Furkan. Abdurrahman içeriye bıraktı. Ali'nin önünde kaldı. Çekti vurdu. Defansta Yahya. Güzel bir müdahalede gecikmiyor Kadıncık defansı. Şimdi Abdurrahman. İleriye bir pas. Furkan var o noktada. Recep kontrol edebilecek mi? Veysel. Bir müdahale. Şimdi Özer. Kontratağa çıkıyor. Kadıncık ekibi değerli izleyiciler. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Tuz Gölü turnuvasında. Uzaktan bir şut. Özer'den. Özer'in köşe vuruşu yan ağlarda kaldı değerli izleyiciler. Her iki takım da olabildiğince paslı ilerliyor ama büyük çoğunluk uzun toplarda. Ali enfes bir pas. Kademede başarılı Yahya.
Tuz Gölü turnuvasında 3.lük maçında Kadıncık kırmızı formasıyla, Hacı Bektaşlı siyah formasıyla bizlerle değerli izleyiciler. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. İkinci yarıdayız. Şimdi Bülent sıyrıldı rakibinden. Enfes çalım. Kademede Durmuş. Topun gerisinde Hacı Bektaş'tan genç isimlerden Ali var değerli izleyiciler. Şimdi Durmuş. En köşeden sert bir şut. Farklı dışarıya çıkıyor Onur'un bu şutu. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak değerli izleyiciler. Hacı Bektaşlı, düzeltiyorum. Kadıncık ekibinden Veysel, araya giren Habib. Az farklı dışarıda o top. Şimdi topun gerisinde Mustafa var. Bir oyuncu değişikliği olacak değerli izleyiciler. Kadıncık'ta Veysel çıkıyor. Ve yerine giren isim Hikmet olacak diye tahmin ediyorum. Tekrardan oyun başlıyor. Şimdi Onur. Ters kanada bir pas. O noktada Recep'le buluşmuyor o top. Yahya. Muazzam bir pas. Arda içeriye oynadı. Tekrardan Halit. Topun gerisinde Halit var değerli izleyiciler.
Mükemmel gördü. Oyuna girer girmez çataldan tozları temizliyor. Deneyimli oyuncu Halit 1-0 öne götürüyor takımını. Duran toptan. Evet, 1-0. Abdurrahman çekti, vurdu ve hemen ikinci gol geldi. Düzeltiyorum. Maçın ikinci golü. 1-1'lik eşitlik geldi Abdurrahman'ın bu golüyle. Hacı Bektaşlı takımından. Şimdi Arda. Özer derken müdahalesi gecikmedi. Onur'un şimdi Habib. Ali'nin baskısı, topu kazanan isim oldu. Şimdi Yahya. Şimdi tekrardan Halit. Mükemmel bir pas. Bülent kontrol edebilecek mi? Asfaltla dışarıda o top. Şimdi Abdurrahman. Bülent'in müdahalesine faul dedi hakemimiz.
Tek oyna orada ya.
Şimdi Bülent verdi pasını. Halit topla buluşamıyor o noktada.
9'da geliyor. 9'da geliyor.
Tekrardan pasta çıkacak Hacı Bektaşlı tarafı ama istedikleri gibi bir pas gelmiyor. Recep ileriye bir pas. Abdurrahman yetişemiyor. Onur'un müdahalesi en geride. Bir oyuncu değişikliği olacak değerli izleyiciler. Arda çıkıyor. Yerine giren isim Mahmut.
Mahmut işte Mahmut. At onu at.
Furkan sarıl sarıl.
Ali. Şimdi Abdurrahman kaleye baktı, sert vurdu. Ama deneyimli kaleci Kudret izin vermiyor o topa. Uzun bir top. Out'a gidiyor. Kudret'in o şutu. Şimdi Habib, Halit. Mahmut'un pası kontrol edebilecek mi? Taça çıkıyor o top. Tekrardan hatırlatalım değerli izleyiciler. Bir birlik eşitlik var. Tuz Gölü turnuvasında üçüncülük maçında kırmızı formalarıyla Kırmızı formaları ile ufak bir kamera aksaklığı. Kadıncık ekibi, siyah formaları ise Hacıbektaşlı ekibi bizlerle. Futbolu seven, dostluğu seven Koçhisarlarla birlikte turnuvanın son iki maçı oynanacak bugün. Bir sonraki maç final maçı Kacarlı'da Kacarlı Akin ile karşılaşacak. Bu maçta ise üçüncü belli olacak. Şimdi Abdurrahman döndü vurdu. Tekrardan Kudret. İkinci yarıda şimdi Halit muazzam düşündü. Harika bir pas. Tekrardan Özer'den aynı pas gelmiyor değerli izleyiciler. Şimdi Onur. Kaptan bugün takıma gerçekten muazzam destek veriyor.
Ben kaçar.
Şimdi Halit. Furkan var karşısında. Halit bıraktı ileriye Mahmut. Durmuştan geçmiyor Mahmut'un pası. Yahya. Bir oyuncu değişikliği olacak. Gözler hakemde. Halit içeriye bir pas. Oyuncu değişikliği diyor hakemimiz. Furkan çıkıyor. Yerine giren isim Ebu Bekir oldu değerli izleyiciler. Bir birlik eşitliği, bakalım hangi takım ilk önce bozacak ve mükemmel ayak. Halit yine kendisini gösterdi. İkinci yarıda oyuna girer girmez iki gol kaydetti takım adına. Enfes düşündü, güzel bıraktı. Ve bir farklı öne geçiriyor takımını. Kadıncık ekibinden Halit. 2-1. Şimdi araya giren Mahmut verdi pasını Özer. Çekti soluna, sert bir şut. Barajda kalıyor. Taç atışını kullanıyor Kadıncık ekibi. Uzun bir top tekrardan Durmuş.
Halit değişik bir kontrol etti. Kontrol geldi Halit'ten. Şimdi Ebu Bekir içeriye bıraktı. Mustafa. Durmuş. Araya giren genç oyuncu Habib oldu. Şimdi baktı kaleye, vurdu. Mustafa'da kalıyor o top.
Top iste.
Bir kafa, top üst ağlarda kaldı. Özer'den enfes bir kafa geldi. Tehlikeli dakikalar Hacı Bektaşlı kalesinde. Şimdi en geriden Furkan şişirdi topu. Yahya'da kalıyor.
Arka direk, Ali arka direğe çık biraz.
Onur içeriye oynadı. Furkan. Şimdi Abdülkadir. Tekrardan Furkan.
Arkaya bak, arkaya Yahya abi.
Abdülkadir yükseldi. Sert bir kafa. Ebu Bekir'in enerjisi maça yansıdı diyebiliriz değerli izleyiciler. Bizleri yalnız bırakmayan taraftarlarımıza ve ekranları başında bizi izleyen siz değerli izleyicilere buradan teşekkürlerimizi bir kez daha iletiyoruz. Bugün Tuz Gölü turnuvasında üçüncülük maçında Kadıncık Hacı Bektaşlı ile karşı karşıya 2-1'lik Kadıncık üstünlüğü var. Maçın istatistik, yorum ve analizlerini hepsini fotoğraflarla birlikte elitlig.com'da bulabileceksiniz. Şimdi Mahmut bıraktı içeriye. Habib. Özer var o noktada. Özer. Karşısında Durmuş var. Genç ve dinamik oyuncu. Durmuş bugün takıma desteği en üst seviyede diyebiliriz.
Özer abi.
Şimdi Recep güzel bıraktı. Ali var o noktada. Ali sıyrıldı rakibinden. Verdi Ebu Bekir'e ama istediği gibi bir pas gelmiyor Ebu Bekir'e. Yahya, Mahmut.
Hadi biraz bas. Biraz. Çıkın ileri abi. Hadi ileri çıkın abi.
Hakemimiz 2 dakika uzatma diyor.
Yüklen, yüklen.
Şimdi Halit 4 kişinin aradan sıyrılabilecek mi? Pres var. Ali çekti kaleye. Sert bir şut ama çerçeveyi bulmuyor Ali'nin bu şutu.
Seni bekliyorum. Çok güzel.
Abdurrahman verdi pasını. Araya giren isim Yahya. Şimdi Habib. Ters kanata bir pas. Özer önünde kaldı. İçeriye bıraktı Mahmut. 3 mü geliyor ve gol. Bu genç 3 isim harika pas yaptı ve 3. gol atıyor Mahmut. 3-1 değerli izleyiciler. Ali. Recep Onur'un önünde kaldı. Gol dedi hakemimiz ve tek farka indiriyor.
Hocam anlamıyorum ki söylüyorum bir şey, dön sen de bana. Hakem sen dön bana hocam. Bak ben dönmüyorum. Ben sana diyorum ki düdüğü çalmadım. Abi baba geçme değil. Kendi haksız ya.
Maçta son dakikalar değerli izleyiciler. Özer güzel bıraktı. Son ataklar da diyebiliriz. Şimdi Durmuş. 3-2'lik Kadıncık üstünlüğü var. Abdurrahman Hacı Bektaş tüm hatlarıyla şimdi öne doğru geliyor. Durmuş. Halit sert vurdu uzaktan. Mustafa kontrol ediyor ve maçın son düdüğü geliyor değerli izleyiciler.
Ama yaptı yanlış. Ve gördüm ben.
Hocam TFF'nin şikayet önerilerinde bulunacak.
3-2'lik Sonuçta maç bitiyor değerli izleyiciler. Tuz Gölü turnuvasının üçüncüsü Kadıncık ekibi oluyor. Her iki tarafında ayağına sağlık diyoruz. Bizi izleyen siz değerli izleyicilerimize ve yurt dışından bizi izleyen vatandaşlarımıza buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Biraz sonra Kacarlı Akin ile karşı karşıya gelecek. Tuz Gölü turnuvasının şampiyonu belli olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.